Merhaba arkadaşlar. Çözeltilerle alakalı karışık soru çözeceğim bu videomuzda. Birinci sorumuzla başlayalım. Kütlece %40'lık 300 gram tuzlu suya 180 gram su eklendiğinde son çözelti yüzde kaçlık olur? Arkadaşlar bunu iki yolla çözeceğiz. Birincisi formülümüz olan kütlece yüzde M çözünen M çözelti çarpı 100. Şimdi ilk başta formülümüzü de çözeceğiz. Çözünen neydi arkadaşlar? Gram cinsinden. Yani çözünen. Çözelti neydi? Çözünen artı çözücü. Şimdi ben çözünenimi bulayım arkadaşlar. Ne demiş soruda? Kütlece %40'lık 300 gram tuzlu suda. Ben şimdi 300 gramda %40'ını alacağım. 300 40 bölü 100. Buradan işlemlerimi yaptım. Sıfırları götürdüm. 120 gram tuz kaldı. Şimdi formülde yerine yazalım arkadaşlar. 300 gram tuzlu suya 180 gram su eklendiğinde çözücü çözeltinin içinde olduğu için M çözeltiye ben ne kadar su ekliyorum? 180 gram su ekliyorum. Yüzde eşittir. Çözünenim kaçtı benim? 120 gram tuzlu. Çözeltim neydi? 300 artı 180 çarpı 100. Yüzde eşittir. 120 bölü 480 çarpı 100'den yüzde 25 kalır. İkinci yolumuza bakalım arkadaşlar. İkinci yol çözeltilerin karıştırılması formülü. Bu neydi? M1 çarpı yüzde artı M2 çarpı yüzde eşittir M toplam çarpı yüzde. M1 birincinin kütlesi. Birincinin kütlesi kaçtı arkadaşlar? 300 gram. Yüzden kaç? 40. M2'ye geldik. 180 gram su eklendiğine göre. Arkadaşlar yüzdesi 0 olur. 180 gram su eklendiğinde yüzdesi 0 olur. Ben yüzdeyi 0 olarak kabul ederim su eklenirse. M toplamı kaç oldu arkadaşlar? 300 artı 180 çarpı yüzde. Buradan yüzden kaç çıkıyordu? Yüzde 25. Arkadaşlar su eklenirse yüzdesini 0 alıyoruz. Tuz eklenirse ya da şeker eklenirse, katı eklenirse %100 alıyoruz. Şimdi ikinci soruya bakalım arkadaşlar.
100 gram tuz ve 100 gram su ile hazırlanan çözeltinin kütlece yüzde derişimi kaç olur? Arkadaşlar kütlece yüzde derişimi yazalım. Yüzde eşittir M çözünen M çözelti çarpı 100. Çözeltim neydi arkadaşlar? Çözücü artı çözünen. Çözücüm kaç? 120 gram su. Çözünenim ne? 100 gram tuz. 200 oldu çözeltim. Formül değerini yazalım arkadaşlar. 100 gram çarpı çözeltim kaçtı? 200 çarpı 100. Ne oldu arkadaşlar? Sıfırlar gitti. %50 kaldı. Yani kütlece %50'ymiş derişimi. Şimdi üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. 0,2 mol sodyum hidroksit kullanarak hazırlanan 400 gram çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Çözeltim belli. Bana ne lazım? Çözünen lazım. Yani sodyum hidroksitin kaç gram çözündüğü, kaç gram olduğu lazım. Bunu hangi formülden yaparız arkadaşlar? Mol formülünden ben gramı bulabilirim. Çünkü ben burada neyi biliyorum? Molüm var. Molekül ağırlığını da biliyorum. Buradan gramı bulabilirim. 23. MA'yı bulalım. MA formülümüzü nasıl buluyorduk? 23, 16, hidrojen kaç? 1. Buradan MA kaç gelir? 40 gelir. Gelip yerine yazalım. 0,2 mol M. MA'm kaçtı? 40. Buradan gram kaç gelir? 8 gram gelir. Formül neydi arkadaşlar? Şimdi formülümüzü yazalım. Kütlece yüzde M çözünen M çözelti çarpı 100. Çözünenim kaçtı arkadaşlar? Kaç buldum? 8 gram bulmadım mı? Çözeltim kaç arkadaşlar? 400 gram çarpı 100. Ne oldu arkadaşlar? Gitti. Sıfırlar gitti. Kaçta kaldı? %2'lik. Kütlece %2'ymiş demek ki.
Şimdi dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Burada ne var? Tuz ekleniyor. Sorumuzu okuyalım. Dikkat edelim bu cümleye arkadaşlar. Kütlece %20'lik 250 gram tuzlu suya 150 gram tuz ekleniyor. Kabın dibinde katı bulunmadığına göre çözelti yüzde kaçlıktır? Şimdi arkadaşlar bizim ne formülümüz vardı? Çözeltileri karıştırma formülü vardı. Yani şu formülümüz vardı. Yazalım. Birincinin kütlesi çarpı yüzdesi artı ikincinin kütlesi çarpı yüzdesi eşittir M toplam çarpı V toplam. Kütlece %20'lik. Yüzdem kaçmış benim? 20. Kaç gram varmış? 250. Artı geldik buraya. 250 gram tuzlu suya 150 gram tuz ekleniyor. Ben bunun yüzde derişimini kaç alıyordum? Tuz eklendiği için, yani katı eklendiği için yüzdesini %100 alıyorum. Gramı kaçmış? 150 gram. Geldik. En toplam kaç olur arkadaşlar? 150 burada, 250 burada. Toplam kaç oldu? 400 gram da kütle toplamı oldu. Buradan da yüzdesini bulacağız arkadaşlar. Bu sorularda arkadaşlar dikkat etmemiz gereken, tuz ekleniyorsa derişim, yüzde derişimini %100 alacağız. Su eklendiğinde de yüzde derişimini 0 kabul edeceğiz. Sorunun çözümü biraz uzun olduğu için arkadaşlar daha tam çözmedim. İşlemleri siz yaparsınız, yüzdesini bulursunuz. Yöntemi sadece bilin. Tuz eklenirse dediğimiz gibi derişimini, yüzde derişimini %100 alıyoruz. Su eklenirse de yüzde derişimini 0 kabul ediyoruz. Şimdi arkadaşlar sırayla gidelim. 5. sorumuza bakalım. Hangileri heterojen karışımdır? Heterojen karışım neydi arkadaşlar? Farklı madde olacak. Aynı gözükmeyecek. Bakalım kumlu su. Evet, baktığımızda farklı madde. Ne vardı? Katı artı sıvı. Ne olur? Heterojen bir karışım olur. Hava. Gaz artı gaz karışımlarıdır. Biz ne demiştik arkadaşlar? Bütün gaz gaz karışımları nedir? Homojen karışımlardır. O zaman benim bu karışımım homojen karışımdır. Tuzlu su. Baktığımızda tek bir madde gibi gözüküyor. Çünkü tuz suyun içinde ne yapar? Çözünür. Çözündüğü için nedir? Homojen Türk kahvesi katı artı sıvı, yani süspansiyon bir olaydı. O da nedir? Heterojen bir karışımdır. Duman katı artı gaz karışımıdır. O zaman benim kaç tane heterojenim var? Duman karışımının adı da neydi? Aerosol. O zaman hangileri heterojen? Duman, Türk kahvesi ve kumlu su. Hava ve tuzlu su nedir? Homojen karışımlardır. Altıncı soruya bakalım arkadaşlar. Ayrılma tekniklerinden alakalı bir soru. Alkol, su, zeytinyağı ve taş karışımını ayırmak için hangi ayırma teknikleri kullanılır? Sorumuz bu. Şimdi bakalım arkadaşlar. Alkol var, su var, zeytinyağı ve taş var. Sudan taşı düşünelim. Birbirlerini ayırmak için neyi kullanırız? Süzme yöntemini kullanırız. Su ve taş. Ne kullandık? Süzme yöntemini kullandık. Alkol ve su. Alkol ve suyu kullanmak için, ayırmak için ne kullandık? Ayrımsal damıtma kullandık. Su, yağ karışımı. Ne kullanıyorduk arkadaşlar? Ayırma hunisi kullanıyorduk. Ayırma hunisinde ne oluyordu? Yoğunluk farkından ilgili ayırma tekniğiydi. Yoğunluğu küçük olan başta ayrılıyordu. Diğeri de ayırma hunisinde kalıyordu. O zaman hangi karışım türüdür? Ayırma hunisi. Ayırma hunisiyle ayrılma. Şimdi arkadaşlar 7. sorumuza bakalım. Karışım ve tür verilmiş. Uygun olanları eşleştirelim. Tuzlu su. Tuzlu su nasıl bir karışımdı? Çözeltiydi. Yani homojen bir karışımdır. O zaman benim birim C noktasından eşleşir. Zeytinyağlı su. Biz ne dedik? Birbiri içerisinde karışmayan sıvılar ne yapardı? Emülsiyon karışımlar oluşturuyordu. Birbirleri içerisinde ne oluyordu bunlar? Çözülmüyordu. Nasıl karışımdır? Heterojen, yani emülsiyon karışımıdır. Kumlu su. Katı artı sıvı. Nedir? Süspansiyonlardır bunlar. O zaman 1 C ile eşleşti, 2 A ile eşleşti, 3 de B ile eşleşti. Şimdi bu sorumuza bakalım. Kum ve şeker karışımını ayırmak için suya attıktan sonra kum var, şeker var. Karışımını ayırmak için suyun içine attıktan sonra kum ve şeker ayırmak için başta hangi işlemi yaparız? A şıkkına süzme gelecek.
Neyi ayırdım? Kumu ayırdım. Şekerden suyu düşünelim. Bunları ayırmak için neyi kullanırız? Benim o zaman B yerime buharlaştırma gelecek. Arkadaşlar ben şimdi bu kadar çözdüm. Siz de kitabınızdaki soruları çözün. Çözemediğiniz sorular olursa bana WhatsApp'tan gönderin. Ben onları çözüp size anlatırım. Diğer videomuzda asit ve bazlara geçeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.